Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Özellikle tarçın ve elma severlerin çok beğeneceği yumuşacık kek tarifim var. Bu tarife bir kez de olsa şans verin, inanıyorum tarif defterinizin vazgeçilmezi olacak. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle dört adet elmayı küçük küçük küp şeklinde doğrayalım. Genişçe bir kaba doğradığımız elmaları alıp üzerine iki yemek kaşığı limon suyu, bir çay kaşığı tarçın, bir su bardağı kırılmış cevizi ekleyip karıştıralım. Çırpma kabına dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alıp köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay kaşığı tuz ekleyip çırpalım. Son olarak üç su bardağı unu ekleyip çırpalım. Yumurtalarınız büyük boy değilse eğer iki buçuk su bardağı un da yeterli olacaktır. Kenarda hazır bekleyen elmaları da karıştırma kabına alıp spatula yardımıyla karıştıralım. Yağladığımız borcamımıza hazırladığımız kek karışımını dökelim. Borcamın her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında otuz beş kırk dakika kadar pişmeye bırakalım. Soğuduktan sonra pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Eğer Instagram kullanıcısıysanız Instagram üzerinden nefis maceralarım yazarak daha fazla tarife ulaşabilirsiniz. Birbirinden güzel ve pratik tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.